Bu dersimizin konusu Trim komutu. Trim, budama anlamındadır. Trim komutu birbirini kesen objelerde istenmeyen bazı kısımları silmek için kullandığımız komuttur. Bu komutu araç çubuğundan çalıştırmak için buradaki Trim düğmesini tıklayabiliriz. Komutu menüden seçmek için Modify menüsünün içine girip Trim seçeneğini seçmeliyiz. Komut satırından komutu çalıştırmak için buraya komutun adı olan Trim yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. Trim komutumuzu buradaki Trim düğmesini tıklayarak çalıştırıp uygulayalım. Komutu çalıştırdığımızda Select Object iletisi gelecektir karşımıza yine. Bu iletiyle bir obje seçerek kesme sınırını belirlememiz gerekir. Örneğin biz bu çizgiyi kesici kenar olarak belirleyebiliriz. Eğer seçeceğimiz başka kesici kenar yoksa Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırındaki iletimiz değişti. Şimdi de seçtiğimiz bu sınır çizgisine değen objelerin hangi tarafını keseceğimizi belirlemeliyiz. Örneğin biz seçtiğimiz bu sınır çizgisine değen bu yatay çizginin sınır çizgisinin solunda kalan kısmını kesip atalım. Bunun için bu kısmı tıklamak yeterli olacaktır. Bu şekilde tıkladığımızda gördüğünüz gibi bu kısmı kesilip atıldı. Trim komutuyla eğer istersek seçilen iki obje arasında kalan kısmı da kesip atabiliriz. Komutumuzu tekrar çalıştırıp bir de bu şekilde deneyelim. Trim komutunu çalıştırdık. Sınır obje olarak önce bu objeyi seçelim. Sonra da bu objeyi seçelim ve Enter tuşuna basalım. Örneğin bu yatay çizginin seçtiğimiz bu iki sınır çizgisinin arasında kalan kısmını kesip atalım. Bu kısmı tıklamak yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi tıkladığımız zaman bu sınır çizgileri arasında kalan kısım silinmiş oldu. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basabiliriz. Şimdi de köşeli parantez içindeki seçeneklere bakalım. Köşeli parantez içinde yine Extend komutunda olduğu gibi üç tane seçeneğimiz var. Bu seçeneklerden Project seçeneği Extend komutunda olduğu gibi bu komutta da yine üç boyutlu uygulamalar için kullanılır. Edge seçeneği Trim komutu uygulanırken objelerin kesişip kesişmeme özelliğini kontrol eder. Hemen bu özelliği uygulayıp görelim. Bunun için Trim komutumuzu çalıştırıyoruz. Örneğin bu üstteki yatay çizginin Buradaki dikey çizginin sağ tarafında kalan kısmını kesip atmak isteyelim. Dikkat ettiyseniz seçeceğimiz sınır çizgisi keseceğimiz çizgiyle kesişmiyor. Bu şekilde kesişmiyorsa Trim komutunun Edge seçeneğini seçmemiz gerekir. Az önce yaptığımız uygulamada Trim komutunun uygulanabilmesi için objelerin birbirini kesmesi gerekiyordu. Edge seçeneğinde ise eğer istersek bu objelerin birbirini kesmesine gerek kalmaz. Şimdi komutumuzu çalıştırdık, devam ediyoruz. Select Object iletisiyle sınır çizgimizi belirleyelim. Sınır çizgimiz buradaki dikey çizgi olacaktı. Onu seçiyoruz ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi köşeli parantez içindeki seçeneklerden Edge seçeneğini seçmek için klavyeden E yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi Extend komutunda olduğu gibi burada yine gördüğünüz gibi Edge seçeneğinin iki tane alt seçeneği mevcut. Extend ve No Extend seçenekleri. Buradaki seçenekler yine Extend komutunda olduğu gibidir. Eğer No Extend'i seçersem bu sınır çizgimiz keseceğimiz obje ile kesişmiyorsa kesme işlemini yapamayız. O yüzden bu şekilde eğer kesişmiyorsa Extend seçeneğini seçmemiz gerekir. Eğer Extend seçeneğini seçersek sanki o obje orasıyla kesişiyormuş gibi işlem yapabiliriz. E yazıp Enter tuşuna basıyoruz Extend seçeneği için. Şimdi artık bu üstteki yatay çizginin kesmek istediğimiz tarafını tıklayarak kesip atabiliriz. Bu şekilde tıkladığımızda gördüğünüz gibi sınır çizgisinin hizasında istediğimiz tarafı kesilip atıldı. Eğer No Extend seçeneğini seçmiş olsaydık o zaman sınır çizgimizin keseceğimiz obje ile kesişmesi gerekiyordu. Üçüncü seçeneğimiz olan Undo seçeneği ise yine diğer komutlarda olduğu gibi yapılan işlemi geri alır. Undo seçeneğini seçmek için klavyeden U yazıp Enter tuşuna basmamız gerekir. Gördüğünüz gibi U yazıp Enter tuşuna bastığımızda en son yaptığımız işlemi geri alır.